Kolay gelsin. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz efendim, sağ olun siz de.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Gerekli soruşturma açıldı. Özellikle tasvip etmediğimiz bir görüntü o. Olmaması gereken adliyelerde. Hem savcı hakkında soruşturma açıldı hem de ilgili avukatla ilgili olarak da baroya suç duyurusunda bulundu. Bu tür nahoş görüntülere, fotoğraflara kesinlikle yargımızda müsaade edilemez. Bu tür görüntülerle yargının da yıpratılmasına müsaade edemeyiz. Dolayısıyla gerekli soruşturma hem savcı açısından hem avukat açısından Barolar Birliği'nden de beklentimiz bu tür durumlarda özellikle hassasiyetle davranılması ve gerekli tedbirlerin, soruşturmaların yapılması noktasında biz de özellikle savcı ile ilgili olarak soruşturma başlatıldığını ifade etmek istiyorum. Tabii Somali ile ilgili olarak değerli arkadaşlar, bizim önceliğimiz vatandaşımızdır. Vefat eden vatandaşımızın hakkını, hukukunu korumak, geriye kalanlara sahip çıkmak bizim vazifemizdir. Özellikle o kaza ile ilgili olarak ilk rapora göre bir tahliye kararı verilmiş, serbest bırakma, ama sonrasında ortaya çıkan görüntüler sonrasında hemen tekrar müdahale edildi ve ikinci rapor alındı. İkinci raporda sürücünün kusurlu olduğu yönünde bir rapor geldi. Şimdi iki rapor arasındaki çelişkiyi gidermek için de Adli Tıp Kurumu'na gönderildi dosya. Adli Tıp Kurumu'nun raporu bekleniyor. Ve tabii bu süreç içerisinde biz Somali adli makamlarıyla da görüşmeleri gerçekleştirdik. Bu anlamda önümüzdeki günlerde de sanığın Türkiye'ye gelmesi ve bu konuda yargılama sürecine katılması söz konusu olacak. Biz vatandaşımızın, hiçbir vatandaşımızın bir yabancı karşısında bu şekilde hakkının, hukukunun kaybedilmesine kesinlikle müsaade etmeyiz. Özellikle son günlerde sosyal medyada da bu konuda bir takım eleştiriler var. Bu konu malzeme yapılmaya çalışılıyor. Özellikle ana muhalefet lideri Sayın Özgür Özel de bu konuda eleştirilerde bulunmuş. Biz vatandaşımızın savunmasını Sayın Özel'e bırakmayız. Biz sonuna kadar bunu takip edeceğiz ve bu anlamda da hakkaniyetin ortaya çıkması için çalışacağız. Bu kapsamda Somali Adalet Bakanı'yla da ben bizzat görüştüm. Bu konuyu özellikle Somali tarafında da onlar da iyi niyetle baktılar olaya ve inşallah yakın bir süreç içerisinde bu konu özellikle yargılama süreci başlamış olacak. Tabii adli tıptan gelecek olan rapor çerçevesi içerisinde yine takdir elbette ki yargımızındır. Ankaragücü Rizespor maçındaki çıkan olayları tasvip etmemiz mümkün değil. Hepimizi üzen olaylar bunlar. Özellikle sporun bir kardeşlik olduğunu Düşünürsek bu görüntülerin bu kardeşliğe zarar verdiğini düşünüyoruz. O nedenle sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesini noktasında kanunumuz var. Bu kanunun tam anlamıyla uygulanması noktasındaki kararlılığımızı sürdüreceğiz. Tabii 2011 yılında yürürlüğe giren 6222 sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanunu da önemli yaptırımlar var, yasaklar var. Bu yasakları ihlal edenlerle ilgili önemli yaptırımlar var. Bu yaptırımlarla ilgili tabii süreç içerisinde, uygulama neticesinde ortaya çıkan bir takım ihtiyaçlar da var. Spor sahalarına, spor alanlarına hem müsabaka öncesi spor alanının dışında hem müsabaka esnasında hem müsabaka sonrasında özellikle sporda şiddeti teşvik eden, spor sahalarına yasak madde sokan ve tribünlerde tehdit ve hakaret içeren sloganlar atan, yine basın yayın yoluyla, görüntülü yolla ya da sosyal medya yoluyla özellikle sporda şiddeti teşvik eden, hakemlere yönelik özellikle bir takım şiddete teşvike yönelik bir takım beyanlarda bulunanlara ilişkin bu kanunumuzda yaptırımlar belirlenmiş. Şimdi bu yaptırımların özellikle uygulamada ortaya çıkan sonuçları, sorunları ortadan kaldırabilmek için de elbette ki yeniden bir değerlendirme ihtiyacının da olduğunu görüyoruz. Bu kapsamda bir çalışma başlattık. Sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanunumuzda yasak fiillere ve şiddeti teşvik eden, sporda düzensizliğe yol açan hususlarla ilgili olarak cezai yaptırımların artırılması. Burada bir kısım yasaklara yönelik yaptırımlar hapis cezasını gerektiriyor. Bir kısmı idari para cezasını, adli para cezasını gerektiren hususlar var. Tüm bunlarda özellikle yeniden bir değerlendirme yaparak özellikle cezalarda caydırıcılığı sağlamak ve spor sahalarında görmek istemediğimiz bu olayların bir daha olmaması noktasında sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanunumuzda bir takım değişiklik ihtiyaçları olduğunu da tespit ettik. Bu ihtiyaçlar doğrultusunda biz taslak çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Konunun tüm taraflarıyla görüşmelerimizi sürdüreceğiz. Gerek federasyon, gerek kulüplerimiz, gerekse Gençlik ve Spor Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız tüm taraflarla birlikte hazırladığımız ve ihtiyaçları ortaya koyduğumuz bir taslağı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerimizin takdirine sunacağız ve takdir tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanunlaştığında da uygulamasını takip noktasında elbette ki yürütmenin bu konudaki hassasiyeti devam ediyor. Tabii olayın hemen ardından hakem Meler'e karşı saldırı sonrasında hemen adli soruşturmayı başlattık. Hiç gecikmeksizin. Çünkü Hepimizi derinden sarsan bir görüntüydü o görüntüler. Hiç istemediğimiz görüntülerdi. Dolayısıyla hemen adli soruşturmayı ve gözaltı süreçlerini ve sonrasında da sulh ceza hakimliği tutuklama tedbir kararlarına başvurdu. Ve bundan sonraki süreçte de yargılama sürecini hep beraber takip edeceğiz. Bu konuda özellikle sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesi noktasında kararlı olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız hakemlere yönelik saldırının hemen akabinde hem geçmiş olsun dileklerini iletmesi hem de sporun bir kardeşlik olduğunu ve spor sahalarında bu tür şiddet olaylarına kesinlikle müsaade etmeyeceklerini ifade etmesi çok önemliydi bizler için ve bu hassasiyet çerçevesi içerisinde de ilgili bakanlıklarımız gerekli çalışmalarını sürdürecek. Ben çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun. Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.